Şimdi do diyezleri yukarıdan alıyoruz. Re'nin bir kutucuk altından do diyezi alacağız, tamam mı? Re 1, Mi natürel 3, Fa 4 ya da Mi Fa 3 4 gelmiyorsa Re Mi Fa 1 2 alabilirsiniz. Çalıyorum yavaş yavaş. Re, Re, Fa, Mi, Fa, Re, Re, Fa, Mi, Fa, Re, Re, Fa, Mi, Fa, Re, Mi, Do, Re. Bir daha. Söz bölümü Re, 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 Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, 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 La, Fa, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Re, Mi, Do, Re. Tekrar. Dördüncü dizek. Re, Re, Fa, Mi, Fa, Re, Re, Fa, Mi, Fa, Re, Re, Fa, Mi, Fa, Re, Mi, Do, Re. Tekrarı. Bu kadar. Sonra hızlanacak bu. Tamam. Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Yolla yolladım seni de yollar yormasın seni. Yolla yolladım seni de yollar yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Böyle bir türkü.